Merhaba, Çocuktan Öğren Tarihi isimli çalışmamızın ilk videosuyla karşınızdayız. Konumuz Emir Timur ile Ankara Savaşı. Haydi başlayalım.
Yıldırım Bayezid Anadolu'da Amasya, Sivas ve Malatya'yı almıştı. Hindistan seferini tamamlayan Timur ise bir süre Semerkant'ta kaldı. Daha sonra İran'a yönelmiş ve Yıldırım'a yazdığı mektupta Anadolu'ya tekrar geleceğini bildiriyordu.
Germiyan Bey'i, Menteşoğlu, Aydın Bey'i ve Erzincan hakimi Yıldırım'ın aleyhinde sözler söyleyerek Timur'u kışkırttılar. Emir Timur bu sözlere inanmak istemese de Yıldırım'a sığınmış olan düşmanları Bağdat hakimi Ahmet Celayir ile Karakoyunlu Kara Yusuf'u istemek üzere elçiler gönderdi.
Öte yandan Ahmet Celeyir ile Kara Yusuf ise Yıldırım'ı kışkırttılar. Emir Timur'un Anadolu'yu ele geçirmek istediğini söylediler. Yıldırım bu sebeple gelen elçileri soğuk karşıladı. Kendisine sığınanları teslim etmeyeceğini söyledi.
Bunun üzerine Emir Timur Sivas'a yürüdü. Sivas, Şehzade Süleyman Çelebi'nin idaresindeydi. Timur'un büyük bir orduyla geldiğini duyunca bir birliği orada bırakarak geri çekildi ve Timur daha rahat hareket etti. Kuşatma sırasında zorlanan Timur 8000 lağımcının devreye girmesiyle şehir surlarını yıktı.
Şehir ahalisi daha fazla zarar görmemek için teslim oldu. Timur şehirdeki gayrimüslimlerin tümünü tutsak etti. Şehri savunan 4000 civardaki askeri öldürttü. Yıldırım Beyazıt ise İstanbul kuşatması ile ilgilendiği için burada savunma tedbirleri almamıştı.
Timur daha sonra Antep, Halep, Şam ve Bağdat'ı aldı. Yıldırım'ın faaliyetlerini görünce gözünü Anadolu'ya dikti.
Emir Timur Yıldırım'a mektup yazarak barış yapmayı istediğini fakat isteklerinin kabulünü istiyordu. Her mektubunda Yıldırım Beyazıt için kabul edilmesi zor isteklerin yerine getirilmesini istiyordu. Osmanlı tarafı Emir Timur ile savaşa girilmesi taraftarı olmasa da Yıldırım kendisine son derece güveniyor ve mektuplarına ters cevaplar veriyordu.
Emir Timur bir mektubunda şunları söylemişti. Bugüne kadar hangi tarafa gittiysen kısa sürede orayı ele geçirdim. Sivas'ı da kısa zaman elde ettim. Sen Malatya'yı almak istedin, 4 ayda elde edemedin ve geri dönmek zorunda kaldın. Sinop Kalesi'ni ne zamandan beri elde edemedin.
1368 yılında kurulan Timur Devleti, 34 yıl gibi kısa bir zamanda Osmanlı Devleti'nin 12-13 katı kadar alana sahip olmuştu. Yıldırım ile Timur arasında 24 yaş fark vardı.
Emir Timur'un 160 bin kadar askeri ve yanında filleri bulunmaktaydı. Osmanlı ordusu ise 70 bin kadar civarındaydı. Yıldırım Beyazıt için ordusunun çokluğu önemli değil, askerlerin manevra kabiliyetine ve cesaretine güveniyordu.
Osmanlı ordusu Emir Timur'un hiç beklemediği yönden gelmişti. Bu sebeple Timur ordusunu tekrardan düzene sokmak zorundaydı. Yıldırım'ın beyleri bu durumu fırsata çevirerek gafil iken saldıralım demişlerdi. Yıldırım ise meydan savaşı istiyorum diyerek bunu kabul etmedi.
Ve o gün gelmiş, Ankara Savaşı başlamıştı. Savaş sabah vaktinde başlayıp akşama kadar sürecekti.
Timur'un ordusu Osmanlı ordusunun sol cephesine saldırdı. Buradaki Osmanlı ordusundan olan Kara Tatarlar Timur'un tarafına geçti. Osmanlı askerleri saldırılara karşı koymaya çalışıyordu. Anadolu beyleri de Timur tarafına geçmeye başlamıştı. Timur bu cepheye yeni askerler gönderiyordu. Osmanlı ordusundaki Sırplar Yıldırım'a geri çekilme teklifinde bulunduysa da padişah bunu kabul etmedi. Fakat Osmanlı ordusu ihanetin kurbanı olmuş, dağılmaya başlamıştı. Birçok şehzadenin de çekilmesiyle artık Yıldırım Bayezid çok az askerle kalmıştı. En sonunda Timur'un askerlerinin eline düştü.
Yıldırım esir düştükten sonra iki hükümdar birbirlerine güzel sözler ettiler. Böylece gönüllerindeki eski kinler kayboldu. Hikayelerde konu olduğu gibi Yıldırım kafese koyulup gezdirilmemişti. Son derece güzel bir şekilde misafir edilmişti.
Ülkesinin maruz kaldığı dehşetli durum karşısında duyduğu üzüntü, çeşitli hastalıklara sebep olarak Yıldırım'ı ölüme götürmüştü. Timur, Yıldırım'ı esir alınışından vefatına kadar tam bir hükümdara yakışacak şekilde muamele etmiştir. Hatta Yıldırım'ın ölümüne çok üzülecekti.
Ankara Savaşı'ndan sonra Timur Anadolu beylerine beyliklerini iade etti. Osmanlı Devleti Yıldırım'ın esir düşmesiyle 11 yıl padişahsız kalacak ve yıkılma tehlikesinde bulunacaktı. Ve bu bilgilerle videomuzun sonuna gelmiş olduk. İnşallah sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Çok iyi oldu. Tam 10 dakika.